Serumlardan bahsedeceğim. Hyaluronıc asit serumunu sürekli bahsediyoruz ve bütün ürünlerimiz, uygulamalarımızda kullanıyoruz. C E vitamini serumumuz ve C vitamini. Şimdi bunları üçünü birden de ben kullanıyorum ama neye faydalı? Şimdi hyaluronıc asit nem yağ dengesini dengelediği için ve bu derimizin altında kolajen üretimini arttıran şey hyaluronıc asit. Yani hyaluronıc asit kolajen dokusu bir harç gibi düşünün. Şöyle tuğlanın içerisinde bir harç var ya, hyaluronıc asit bu harç. Onun birleşmesini sağlıyor. Yani kolajeni tutan o harç. Bu bittiği zaman, yani hyaluronıc asit cildimize bittiği zaman ne oluyor? Düşünün. Yaşlanıyoruz, kırışıyoruz, lekelerimiz oluyor, kolajen kayıpları oluyor. Birçok problem hyaluronıc asit bittiği için oluyor. O yüzden bu bizim olmazsa olmazımız. En önemli şey. Şimdi cildimizde egzama var, hassasiyet var, sedef var gibi bir sürü cilt hasarımız var. Cilt hasarı için C vitamini, nem kaybı için C vitamini, kırışıklıklar için C vitamini öneririz. Yani ama bu kronik vakalarda bile sonuç alabilirsiniz. Hatta ben inanamadım bir sedef hastasına ve yıllarca doğuştan oluşan sedef hastalığına iyi geldi. Vallahi gerçekten tebrik ediyorum Jamile'yi, Jamila ailesini. <laughs> Şimdi evet, C vitamini. C vitaminimiz lekelere, gözeneklere, akneye çok faydalı. Aktif aknenizin üzerine sürebilirsiniz, gözeneğe sürebilirsiniz, lekeye sürebilirsiniz. Kronik lekelere, doğuş lekelerine bile çok faydalı ama sadece akşam kullanıyoruz. Gün içinde evdeyiz ve günün ışığı evin içine çok net girmiyor. Yani güneş enerjisi çok evin içine girmiyorsa sabah akşam kullanabiliriz. Dışarı çıkmadan cildimizden temizlememiz gerekiyor. Çünkü derinin altına nüfus ettiği için yani temizlediğimiz dediğim yere bir temizleme jelinden geçmemiz lazım. Şimdi şu üç ürün bence mucizevi bir üç ürün. Hani ben düzenli kullanıyorum. Şimdi mesela cildimiz dönemsel, mevsimsel sürekli değişiyor, dönüşüyor. Problemler yaşıyoruz. Biz ne yapmamız lazım? Bu problemleri yaşamadan önlem almamız lazım. Bizim her ay özel bir dönem yaşıyoruz. Bu dönemde ne yapmamız lazım? Akne çıkmadan akneyi işte Ölü deniz çamuru sürmemiz lazım. C vitamini sürmemiz lazım. Yüzümüzde belli yani çıkacak, yani çoğalacak. Çoğalmadan biz onu sıkmıyoruz kesinlikle. Ona çok güzel muamele yapalım ki çukurlar, akne izleri kalmasın. Bunlar için doğru bir bakım çok önemli. Elimizde mesela yüzümüzü yıkarken hep böyle aşağıdan yukarı doğru yıkıyoruz. Bir. Çok mesela masaj yaparak hareketler ediyoruz. Çok harıl hurul yapmıyoruz. Biliyorsunuz ki çalışan insanlar çok hızlı hareket ediyorlar. Çok hızlı hareket ettikleri için de cilt de çok hızlı bir şekilde temizlemeye çalışıyorlar. Doğru temizlenmemiş oluyor. O yüzden doğru temizlik çok önemli. Akneli, sebum üreten ciltler özellikle doğru temizleyici ürün kullansın. Dermokozmetik deri sağlığına uygun ürün kullansın ve kullandığı zaman da kullanım şekli çok önemli. Çoğu insan soruyor, siz ne öneriyorsunuz? Ben sürekli paylaşıyorum zaten. Yine Jamila ürünlerinin temizleme jelini öneririm. Toniğini öneririm. Bu arada bu şekilde ürünleri anlatmış oldum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.